Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Şimdi başladım. Şöyle gezinelim. Adamlar buraya parkur yapmış lan. Gel lan bura. Anlamadım. Yani bir bunu için mi? Buraya mı için galiba? Aa, burası tam saklambalık yer. Bu ne lan? Gittiğim yerde yine. Gelin şimdi şunları bir izleyelim. U F O gelmiş. Hayvan geri geldim. Bir tane bedava hakkım vardı. U F O'ya gideceğim. U F O. U F O'yu aldılar. Zıplama sakın. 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 Zıplama. Hayır, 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 hayır. Kanka beni götür. Kanka beni götür. Kanka beni götür. Kanka gidiyorum orada. Koş şuraya koş. Adam buraya geldi. Dı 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 dı. Ya ben sürmeyi bilmiyorum ya. Adam bile sürmeyi bilmiyormuş. Hiç kimse. Tam beşinci oldum. Arkadaşlar beni arkadaş eklemek istiyorsanız adım şuradan göstereceğim. Sağ üstte bakın. Bura bak şöyle çal üç üç üç. Aman tanrım. Nereye düştük bir anda? Aa, paraşüt gelmiş bir tane. Ehe, blaze. Bunu oyuna bırakıyorum arkadaşlar. O ne biçim bir şeydi. Adama üstü atmış lan. Ne yapıyorsun? Şş. Lan adam lan adam adam bırakın lan. O adamın etrafına noob basmış. Adam noob istiyor. Adamla boksör mü yapıyorsunuz? Hmm, ben de bir gitsem. Dur ben nereye girdim? Geri değil mi?
Ne yapıyorsunuz? Açın lan kapıyı, ben geliyorum. Aç lan kapıyı F B I. Ben de... <gasps> Ha, selamünaleyküm. Giren girdi. Ne haber? Pizza adam. Bu kim? Oyuncu adam. Bu kim? Dayak yemiş adam. <gasps> Zıpla. Wow, wow. Bunun da yanına dayı gidebilir miyim? Burası çok cool he. Yandan hiç kimse falan giremiyor. Çıkmak istiyorsan çıkıyor. Siz orayı kırın. Kır kır. Ha, kır. Heh. Tabii bir anda gitti. Ben zıplayıp paraşütü açsam. <laughs> Ne olur birisi gelirken o yüzden hep zıplayacağım. Bir şey olursa bu arada ben paraşüt açarak giderim. Kır kanki, ikiniz öldüreceksiniz. Kır. <gasps> Beni atıyorlar ya. Herkes buraya eğlenmeye geldi. Şimdi buraya bir şey oldu mu ben kurtuldum. Ne oldu? Ya da kurtulamam. Vazgeçtim. Yok istemiyorum. Ee, hala paraşütüm var. Kullanabilirim ama öbür maç kullanacağım. Gel lan buraya. Ver lan onu. Araba sesi. Wow, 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 wow. Ee, arkadaşlar bu videoya tam hmm, yetmiş abone gelirse, bu da kırk, onun arası gelirse bu videoyu devam ettireceğim. Ama kapatmıyorum. Şöyle bir ekranımıza. Kaç kişi kaldı? Lin. Paraşütümü kullanayım mı? Bak paraşüt. Wow, uçuyorum. Ben neden kullandım bunu ya? Dursun dursun. İki coins'e yine alabiliyormuşum. Tamam dursun bu iyi. Buradan da kılıç var. on beş Robux. Bir tane beş tanesi altmış Robux, yüz seksen tanesi iki yüz Robux. Bu ne? Gel dans edelim. Bu ne lan?
Nasıl? Edit çekelim. Bio. Sınırsız. Oha, burada ayakkabı var. Bunu alıyorum. Aldım gitti. Oy. An altında şunun şapkasında ne var? White. Arka ben senin yanında durma. Bak burada ne güzel çok mu lan bu? He. İki kişi kaldı. Hadi bir ölün. Dur lan, oradakiler bunu yazıyor mu? Birinci. Çıkayım. Küçük kız. Sen ne biçim bir oynayıcısın? Git. Au au au. Benim de dansım var sanırım ya. Adit. Her yeri ondan koyacağım. Her yer. Şöyle. Güzel. Hadi bay bay. Çok iyi lan. Onun parasını parası şeyini bulun. Kaçıncı oldum? Kaçıncı? Aha kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on birinci olmuşum lan. Yine değilsin he. Sonucu değil. Hı. Hadi yine oynayalım. He? Oyun bağlı kaldı. Oyun bakta kaldı. Evet. Rahmet eylesin. Sanırım bakta kaldı. Reset mi çeksem ya? Heh, girdik. Oyunu başlat. Ben ya ben böyle bir şanssızlık olmaz ya. Var. Hı. Lan arkadaşlar ben sizin için bir reklam izleyip geliyorum. İzledim ama bir şey olmadı. Bu bir suda da otur. Bir şeyde de otur. U F O mu oldu?
otuz beş Robux ama önce nasıl söylüyorsun? Örgü mü örküyoruz lan? Zıpla zıpla, ben de paraşüt açtım havada. Dur lan. Lan. Hadi zıpla. Lan aldım aldım. Benim paramı şimdi yüz doksan T L'm var. Hadi lan. Hadi ya. Ne yapıyorsun lan bu? Kafanın içinde kafa var mı beyin? Evet varmış. Ay. Kafanın içinde kafa var lan, korkuyorum. Ay! Bırak, beş kişi kaldı. Ve ölmediniz he. Adama kılıç geldi. Oy. Hadi be, iki kişi kaldı. Onlar kim? Bir şuradaki yapılardan. Ben şöyle gideyim. Arkadaşlar arkadaki ablam bu sesinden özür dilerim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şimdi oyunumuz yine başlayacak. Lan! Lan! Beni neden almadı? Robux diyor. Tamam arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Bu videoya ya yetmiş ya da kırk abone gelirse devamı gelecek. P U B G ya da Brawl Stars videoları istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Bay bay.